Çocuk ağlıyor. Ağlamıyor, zırlıyor, ortalığı ayağa kaldırıyor. Kadın da çocuğu susturmaya çalışıyor. Kadın çocuğa başladı tokat atmaya. Allah ağlama diye tokat atıyor, zırlama lan. Tokat attıkça çocuk daha çok ağlıyor. Çıldırtır anne babalarını, tamam onu biliyoruz. Ama çocuğu dövmeyi, çocuğa şiddet uygulamayı asla kabul etmem. Merhaba. Yolda bir kadın gördüm gelirken. Yanında elinden tuttuğu oğlu. Çocuk ağlıyor. Niye ağlıyor bilmiyorum. Ya bir şey istedi, annesi almadı. Ya bir yeri ağrıyor, ne bileyim ağlıyor. Sesli sesli ağlıyor. Ağlamıyor, zırlıyor. Ortalığı ayağa kaldırıyor. Kadın da çocuğu susturmaya çalışıyor. Oğlum sus, oğlum sus ağlama. Oğlum ağlamasana. Bak döveceğim şimdi seni. Bak sonunda kadın çocuğa başladı tokat atmaya. Allah! Oğlum ağlama diye tokat atıyor. Zırlama lan. Tokat attıkça çocuk daha çok ağlıyor. Belki de kadın daha önce tokat attı, çocuk onun için ağlıyor. Şimdi de ağlama diye tokatlıyor. Çocuklar bazen çıldırtır anne babalarını, tamam onu biliyoruz. Ama çocuğu dövmeyi, çocuğa şiddet uygulamayı asla kabul etmem. Çocuk denen şey insanın en saf, en temiz hali. İnsanın kirlenmemiş haline çocuk denir. Çocuklarını en çok dövenler de çocukken anne babalarından en çok şiddet görmüş olanlar, dayak yiyenlermiş. Sanki bir gelenekmiş gibi çok doğal bir şekilde çocuklarına aktarıyorlar yedikleri dayakları. Anne babaları kendilerine nasıl vurmuşsa aynı şekilde vuruyorlarmış çocuklarına. Doktorlar anlattı. Elinin tersiyle dayak yemişse böyle elinin tersiyle vuruyor, böyle vurur. Ağzına yemişse tokadı çocuğunun ağzına vuruyor. Yani dişe diş. Anasından babasından yediği dayakların intikamını çocuklarından aynı şekilde alır. İnsanoğlu. Bir kısmı tabii ki. Kendini bilmezler. Geçenlerde bir haber vardı televizyonda. Bir anne iki genç kızını tokatlamış. Kızları da anneyi şikayet etmiş. Anneye dava açılmış. Mahkeme annenin attığı iki tokatı terbiye sınırları içinde kabul edip anneyi serbest bırakmış. Bu emsal dava olduğu için terbiye sınırları iki tokattır. Aklınızda olsun. Annenin attığı tokatlar bir yana, o iki çocuğun annelerini polise şikayet etmelerine Ne diyeceksiniz? O anne eve dönünce ilişkiler nasıl olacak? Anne nasıl olsa iki tokat hakkım var deyip kızdığı zaman birer tokat mı çakacak? Babanın da iki tokat hakkı var tabii o zaman. Onun da öyle bir hakkı olsa o da. Aralarındaki ilişki ne olacak? Anneye ceza vermeyip iki tokatı terbiye sınırları içinde kabul eden hakim acaba kendi çocuklarını nasıl terbiye ediyor? Anneden iki tokat, babadan iki tokat, 4. Evde bir de abi olsa iki tokat da ondan. Anne babalar çocuklarını terbiye olsunlar diye dövmezler. Kendilerini kontrol edemedikleri için, İçindeki öfkelerini boşaltıp rahatlamak için, yaşamda çok sıkıntı çektikleri için döverler çocuklarını bazen. O sıkıntıları aşamadıkları için, çare üretemedikleri için, bunaldıkları için de. Yani çocukları için değil, kendileri için döverler. Eğer kendilerini kontrol edebilseler, terbiye için tokatın, şiddetin en kötü yol olduğunu düşünürlerdi. Hakim hiç değilse aynı kararı versin, versin ama demesin iki tokat terbiye sınırları içindedir diye. Desin ki iki tokat, tokatı atan ebeveynlerin ruh sağlığı için gereklidir. Desin, diyebilir yani. Çocuğa vurdun, ne oldu? İki tokat deyip geçme. Vurduğun anda çocuğa ilk dayağı attığın zaman çocuğun içinde bir kırılma olur. Sana karşı soğuma başlar. Çocuğu tarafından sevilmeyen bir ebeveyn olmanın acısını göze alıyorsan buyur döv çocuklarını. Döv! Bunun önüne geçmenin yolunun eğitim olduğunu söylerler ya. Ne eğitim? Hangi eğitim? Hangi eğitim? Tıp mı, kimya mı, ne eğitimi? Hangi eğitimi alacaksın şiddetten uzak durmak için? Aldığın hiçbir eğitim fayda etmez. Aldığın eğitimlerle meslek sahibi olursun. İçini eğiteceksin. İçindeki duyguları eğiteceksin. İçindeki öfkeyi eğiteceksin. İçindeki öfkenin oyuncağı olmayacaksın. O öfkenin enerjisini iyi bir şeyler yapmak için kullanacaksın. Kendini sevmekle, kendine saygı duymakla başlayacaksın. Zaten kendisine ben insanım diye saygı duyan biri Başkasına saygısızlık etmez, şiddet uygulamaz. Eğitim almamış. Anne eğitim almamış. Peki çocuklarını hala dayakla eğiten, dayakla büyüten anne babalar var mı? Var, değil mi? Hadi vardır herhalde. Var. Olduğunu şuradan biliyoruz ki o çocuklar büyümüşler, evlenmişler. O dayak kültürünü, karılarını döverek, bazen şiddeti artırıp onları öldürerek devam ettiriyorlar. Küçük kız çocukları da büyüyüp evlendiklerinde çocukluklarından gelen dayak yeme kültürünü devam ettirebilmek için kocalarının dayaklarına, şiddetine ses çıkaramıyorlar. Razı oluyorlar. Karımdır, severim de döverim de. Kültürü egemen olunca millete herkes aynı kültürden çıkarına göre faydalanıyor. Patron işçisinin haklarını sömürüyor. İşçim değil mi lan? İşe alırım da atarım da. O benim değil mi? İstediğimi yaparım düşüncesiyle. Birlikte olduğumuz insanları mal yerine koyma kültürü bu işte. Mal yerine koyma kültürü. Evet. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz ama milletin içinde bu lafı yanlış anlayanlar var. Madem egemenlik benim, kime gücüm yeterse onun üzerinde egemenlik kurarım diyor. Zaten kimsenin kimseye egemenlik falan verdiği yok. Kim güçlüyse o egemen oluyor. Çok çocuk politikası iyidir. Destekliyorum. Öyle konuşanlar var. İyidir çok çocuk politikası. Destekliyorum. Çocuklardan birini döverken kazayla öldürürsen elinde yedek olsun. Böyle zerzevatlar da var. Ekonomiye de katkısı olur. Çok çocuğun. Aileye de faydası olur. Biri simit satar, biri mendil satar, biri ayakkabı boyacılığı yapar. Söylemesi kolay. Ama o çocuklar, o çok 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 çocuklar hep çocuk mu kalacaklar? O çok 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 çocuklar önce genç olacaklar. Sonra büyük olacaklar. İş var mı? Aş var mı? Onun önemi yok. Sıkıştın mı? Bunaldın mı? Basarsın çocuğa tokatı.